Dördüncü tema, Vatandaşlık. Birinci dinleme metni. Yeşim tutumlu olmayı öğreniyor. Yeşim babasıyla dün yaptığı konuşmayı düşünüyordu. Konuşmayı düşündükçe de babasına hak veriyordu. Babası Yeşim'e bazı konularda hatalı davrandığını anlatmış ve onu uyarmıştı. Yeşim her çocuk gibi oyun oynamayı severdi. Bebekleriyle ve oyuncaklarıyla oynarken çok mutlu olur, zamanın nasıl geçtiğini anlayamazdı. Babasının dediğine göre oyun oynamanın dışında Yeşim'in de çok önemli görev ve sorumlulukları vardı. Ne de olsa Yeşim kocaman bir kız olmuştu. Yeşim girdiği odaların lambalarını yakar ama işi bittiğinde lambaları söndürmeyi unuturdu. Elektrik gibi suyu da kullanırken dikkatli davranmazdı. Ellerini yıkadıktan veya dişlerini fırçaladıktan sonra musluğu iyice kapatmaz, musluktan damlayan sular boş yere akardı. Yeşim'in elektriği ve suyu tutumsuzca kullandığı gelen faturalardan da belliydi. Babası çok haklıydı. Tutumsuzluk hem ülkemize hem de ailemize zararlı bir şeydi. Yeşim su ve elektrik gibi zamanını da boşa harcamaması gerektiğini babasından öğrendi. Oyun oynamanın dışında kitap okumaya, resim yapmaya da zaman ayıracaktı. Annesine yardımcı olmak ve odasını toplamak Yeşim'in görev ve sorumluluklarındandı. Yeşim o gün oyuncak bebeğine, "Evet Gül bebeğim, bundan sonra çok dikkatli olmalıyız. Gereksiz yere elektriği açık bırakmamalıyız. Musluğu da damlamaması için iyi kapatmalıyız. Eğer unutursam lütfen sen bana hatırlat," dedi. Yeşim annesinin yanına giderek ona babasıyla yaptıkları konuşmayı anlattı. "Artık eski Yeşim gitti. Yerine tutumlu, görev ve sorumluluklarını bilen bir Yeşim geldi," dedi. Annesi çok sevindi. Yeşim'in elektrik ve su konusunda tutumlu olması sayesinde fatura tutarları eskisine göre daha az geliyordu. Yeşim kendi kendine, "Tutumlu olmak gerçekten ne güzel," dedi. Yeşim artık tutumlu bir çocuk olduğundan açık unutulan muslukları ve lambaları kapatıyor, oyuncaklarını ve eşyalarını özenli kullanıyor, kumbarasına para atıp biriktiriyor ve en önemlisi de zamanını boşa harcamıyordu. Gülinaz Şafak, Ayşegül Coşkun. Yeşim tutumlu olmayı öğreniyor. Kısaltılmıştır.